Evet arkadaşlar, hepiniz videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videoda oyun oynamayacağız. Bu videoda sadece kanalım hakkında bir şey açıklamak istiyorum. Ee, dediğim gibi ee, bir tane koronavirüs videosu çektim ben. Hatırlıyorsunuz, koronavirüs nasıl yayılıyor Yasin'le diye Pledge in Pledge diye bir video attım. Ama bazı arkadaşlar yorumlara e, kötü yorum yazmış. Ben bunu gerçekten hani istemiyorum. Kanalımda kötü yorum istemiyorum. Zaten o yorumu da kaldırdım. Şu an göremezsiniz büyük ihtimal. Kaldırdım o yorumu. Hani arkadaşlar yani oyunda kötü, onu sevmediği bir davranış yaptıysam özür dilerim. Oyunda ilk başta yayılmaları güçlendirmem gerekiyor. Çünkü belirtileri güçlendirseniz tedavi buluyorlar. Ama ben orada sadece arkadaşlar koronavirüsün nasıl yayıldığını anlatmak için çektim o videoyu. Yoksa yani yoksa oyun normal oyunu oynasaydım, oyun videosu çekseydim ben orada tabii ki de ilk başta yayılmaları güçlendirdim. Ama ben orada hem zaten acelem de vardı biraz. Ee, o yüzden sadece koronavirüsün ne kadar hızlı bir şekilde insanlara bulaştığını anlatmak için çektim. Ama bazı arkadaşlar e, istemediği bir davranış olmuş videoda. Onun için özür dilerim, kusura bakmayın. E, ama lütfen kötü yorum yazmayın arkadaşlar. Eğer bana şöyle mesaj atın. Yani videoda e, bana normalden mesaj atın. Videoda sevmediğim bir davranış oldu. Mesela ben yorumlara bir şey yazıyorum. Onun yanıtına yazabilirsiniz. Videoda sevmediğiniz şeyleri. Ama dediğim gibi kötü sözler yazmayın. İstemiyorum kötü söz. Yani kötü söz dediğim sadece küfür olmayabilir. Hani insanlar başka kötü sözler de kullanıyor. Lütfen bunları kanalımda istemiyorum. Zaten atsanız da ben kaldıracağım o yorumları. O yüzden lütfen doğru güzel bir şekilde anlaşarak konuşalım arkadaşlar. Bu videoyu sadece böyle açıklamak için çektim. Dediğim gibi videolarda sizi sevmediğiniz davranışlar yaptıysam kusura bakmayın, özür dilerim. Bir daha yapmayacağım diyorum. Ve daha çok böyle videolar istiyorsanız like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.